Hepinize merhaba sevgili Mibular. Yeni bir craft videosuyla sizlerle birlikteyim. Başlamadan önce şunu söylemem gerekiyor. Bildiğiniz gibi 2 hafta önceki Mjolnir videosunda bir sonraki yapacağım eşyayı yarışmayla sizlerden birine vereceğimi söylemiştim. Bu yarışmayı kazanan kişi Zeyn oldu. Kendisi kanalı ilk günlerden beri takip eden sıkı bir izleyiciydi. Kendisini tebrik ediyorum. Yani onun kazanması beni mutlu etti ama o kazandığı için artık kazanma şansınız daha fazla. Bildiğiniz gibi bir kere kazanan bir daha kazanamıyor. Önümüzdeki haftalarda yarışma yapmayacağım. Bundan sonraki yarışmadan önce de yaptığım eşyayı göstereceğim. Bu yarışmada şöyle olmuştu. Ben demiştim ki 2 hafta sonra pyke bıçağı yapacağım. Hani arkadaşlar sizden birine vereceğim. Yarışmaya katılabilirsiniz. Ama yani görmeden girmeleri biraz hoş olmadı. Bundan dolayı bir sonraki yarışmada önce eşyayı yapacağım. Hani craft videosu gelecek. Ondan sonra diyeceğim ki bu eşyayı kazanmak için arkadaşlar 2 haftalık yarışma süreniz var. Bir sonraki sefere böyle yapacağız. Umarım daha iyi olur. Bildiğiniz gibi bu sistemi deniyoruz. Daha önce Hoji'dir kazanmıştı. Şimdi Zeyn kazandı. Bakalım bir sonraki kazanan kişi kim olacak? Bir sonraki eşya ne olacak onu da henüz bilmiyorum. Önerileriniz varsa yorumlarda bunu bekliyorum. Bugün ne yapıyoruz? League of Legends'tan Pyke'ın bıçağını yapacağız. Pyke bildiğiniz gibi değişik bir destek şampiyonu. Kendisi bir suikastçı gibi oynanıyor. Kendisi Riot Games'in destek rolüne getirdiği değişik bir soluk. Bu sebepten dolayı kendisini oynamak oldukça eğlenceli. Ayrıca hikayesi de oldukça güzel. Bildiğiniz gibi Pyke terk ediliyor mürettebat tarafından. Sonra denizin altında yeni bir dünyaya gidiyor. Oradaki dünyada artık kendine yeni efendiler ediniyor ve balıklar için kaptanları öldürmeye başlıyor. Aslında biraz Nautilus'a benziyor hikayesi ama Riot Games'e göre sualtı dünyası o kadar büyükmüş ki aynı hikayeye sahip olan iki insan olması normalmiş. Öyle bir açıklama yapmışlardı. Yani kendisi hem oynanışıyla hem de hikayesiyle oldukça güzel ve hoş bir şampiyon. Bir kere yenilikçi. O yüzden benim de çok sevdiğim bir şampiyon. Yayınlarda ben de ara sıra oynuyorum. Yayınları şu sıralar YouTube üzerinden yapıyoruz. Genelde her gün saat 8 gibi açmaya çalışıyorum. Katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Ayrıca cosplay ile alakalı sorular da sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ayrıca Instagram'dan bizi uzun zamandır takip edenler bilir ki bu bıçağı daha önceden yapmıştık biz. Hatta ilk yaptığımız çekilişlerden biriydi. 450 takipçimiz falan varken yapmıştık. Ama şimdi hem video olması adına hem de daha önceki yaptığım hataları düzeltmek adına yeniden yaptım. Yani bu seferki sonuçtan daha da memnunum. Yani sonuçta bir tecrübe oldu. Önce yaptığım üzerine bir daha yaptığım için ben de bir şeyler öğrenmiş oldum. Umarım size de güzelce göstereceğim. O zaman yapılışına geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum.
İlk önce kalıbımız ile başlıyoruz. Kalıbı Discord kanalımızda bulabilirsiniz. Orada kalıplar odası var. Orada sabitli bir şekilde bütün kalıplar bulunmakta. Yani her yaptığım videoyu oraya kalıp olarak koyuyorum, eğer kalıp kullandıysam. Daha sonra 10 milimetrelik evanın üzerine çiziyoruz bunu. Ayrıca ses kalitesindeki değişiklik için özür diliyorum. Çünkü videoları normalde telefonumun kamerasıyla çekiyorum ama burada mikrofonla kayıt alıyorum. Keskin bıçakla güzelce kesiyoruz. Ayrıca Eva'yı nereden bulabileceğini soranlar çok oluyor. Eva'yı arkadaşlar ben Beyazıt'ta Nizam Suni deri var, oradan alıyorum. 1 santimetre kalınlığında olanı 25 liraya satılıyor orada. İnternette çok daha pahalıya satılıyor. Eğer yani fırsatınız varsa İstanbul'dan alın. Yani tanıdığınız varsa size göndersin, daha iyi olur. 3 parçaya ayırdım kalıbı çünkü bu sayede küçük parçalar üzerinde çalışmak daha kolay olacak. Zaten birleştirdiğim noktaya en son aşamada kumaş bağlayacağımız için görünmeyecek.
3 parçayı dikkatli bir şekilde kestikten sonra ikişer tane kesiyoruz her parçadan. Çünkü 2 tane olması gerekiyor. Araya iskelet koyacağız. Yani aradığımız kalınlık 2 santim. Birleştirmek için tabii ki de bali kullanıyoruz. Baliyi sürüp iyice dağıttıktan sonra kurumasını bekliyoruz. İki yüzeye de sürmeniz gerekiyor bildiğiniz gibi. Yapıştırırken çekiştirmemeniz gerekiyor ayrıca. Çünkü çekiştirirseniz eva esnek olacağı için yamulacaktır yaptığınız şekil. İki tane yaptım ve birleştirdim gördüğünüz gibi. Daha sonra içine iskelet olarak kavela denilen tahta çubuk koyuyorum. En incesinden aldım ben. Bunlar oldukça güzel, ucuz. Ayrıca sağlam oluyor. Yani yaptığınız eşyanın sallanmasını engelliyor. Bunun için uygun bir boşluk açmam gerekiyor buraya. V şeklinde bir yarık açıyorum. Fazla derin açmamaya çalışın. Fazla derin açarsanız bu sefer diğer taraftan çıkacak bıçak hoş olmayacak. Az derin açarsanız da ikinci katı yapıştırdığınız zaman orası şişkin duracak. Bu da hoş durmayacak. Orada dikkatli olmanız önemli. Daha sonra iki parçayı üst üste koyarsanız ikinci tarafta da simetrik bir şekilde kalıp alabilirsiniz. Direkt orayı da yarabilirsiniz. Bildiğiniz gibi iki tarafın eşit olması gerekiyor. Yoksa bıçak yamuk olur yapıştırdığınız zaman. Daha sonra yine her tarafına bali sürüyoruz ve güzelce dağıtıyoruz. Sonra uzun kurumasını bekliyoruz. Isı tabancanız varsa bunu hızlandırabilirsiniz ısıtarak ama yani Eva'yı da esneteceği için bu tavsiye etmiyorum ben kesinlikle. Daha sonra iki parçayı güzelce baliledikten sonra birbirlerine yapıştırıyoruz. Burada esnetmemeye yine önem gösterelim. Çünkü esnetirsek yamuk duracak bıçak. Yani ben bıçak diyorum bol bol, ayrıca bu videonun başında da bıçak dedim ama sanırım zıpkın demek daha doğru olurdu. Bazı yerlerde hançer diye geçiyor, bazı yerlerde bıçak ama oyunda sonuçta skill'lerinde zıpkın yazdığı için zıpkın demek daha doğru sanırım. Daha sonra kalıbımızdan diğer detayları kesiyoruz ve bu kenarları çiziyoruz. Tutma yerinin nerede başlayıp nerede bittiğini görmek için yapıyoruz bunu. Arada kalan çizgiler zaten birazdan Dremel'le kaybolacak. Buraları yine V şeklinde kesebiliriz daha sonradan bize rehber olması için ama mecbur değilsiniz bu adımda yine. Tabii ki köşeli bir tutma yeri istemiyoruz. O yüzden tutma yerini güzelce Dremel'le tıraşlıyoruz. Yuvarlak elde etmemiz gerekiyor ama mükemmel düz olmasına gerek yok. Çünkü son aşamada zaten bir kumaşla orayı saracağız. Şu an daha elle tutabilir bir bıçağımız var. Yine kalıptan detayları kesmeye devam ediyoruz. Bıçağın nereden keskinliğinin başladığını çiziyoruz burada. Onu kullanarak keskin kısımlarını yapacağız. Daha sonra kuş kafasının nerede olduğunu da belli ediyorum ve çiziyorum onda olması gereken yere. İleride onu da kullanacağız. Alt kısımdaki kanca için de kalıbımı ikiye ayırıyorum. Bu da bize tam olması gereken tepeyi verecek ileride. Şimdi Dremel ile kenarlarını keskinleştirmeye başlıyorum. Çizgilere kesinlikle dikkat ediyorum. Yani çizgileri çok taşırmamaya çalışacağım. Ama sonuçta bu kemikten oyulmuş bir hançer olduğu için yanlış yapmanızda herhalde sıkıntı olmaz. Yani aşırı fazla yamuk yapmadığınız sürece. Hatta bir kısmını savaş zedelenmesi gibi yedirebilirsiniz bile. Sonuçta kullanılmış bir bıçak.
Bu kısımda sanırım ya kayıt almayı unuttum ya da arada kaydı kaybettim. Çünkü alttaki kancayı dremellediğim yer gözükmüyor. Yine aynı kafayla yapıyoruz arkadaşlar. Yani sadece orta tarafta buluşuyor kancanın iç kısmı ve dış kısmı. Ayrıca burada dremellerken ince yerden kalın yere doğru gitmenizde fayda var. Öbür türlü küçük yerler dremele dolanmaya başlıyor. Daha sonra 5 milimetrelik bir eva alıyoruz ve kuş kafamızı oraya çiziyoruz. Yani ben kuş kafası diyorum ama başka bir şey de olabilir. Sonra balıklarla alakalı bir temada olan şampiyonun yani neden bıçağında kuş kafası var? Bana mantıksız geldi. Siz varsa cevabınız yorumlarda onu da bekliyorum. Bunu 10 milimetrelikten de kesebilirsiniz. Biraz daha kalın yapabilirsiniz kuş kafasını. Ben böyle uygun gördüm ama dediğim gibi bu birazcık kişisel bir şey. Daha sonra baliyle de bu detayı üstüne yapıştırıyorum. Yani taşmasının bir önemi yok. Düzgün durması yeterli bizim için. Yamuk durması sürece zaten dremelle düzeltiyorum gördüğünüz gibi. Kenarlarının yuvarlak olması gerekiyor mümkün olduğunca. Gagalarının ön kısmı da aynı şekilde. Ağzın iç kısmının da yamuk olmaması adına bir daha dremelliyoruz. Yani eğim vermiyoruz ama eğer yamuk kestiysek düzeltelim bu aşamada. Çünkü ileride kötüdür. Daha önceki kullandığımız eva ile sonradan kullandığımız katmanın aynı hizaya gelmesi için yapıyoruz bunu. Yani bir parça gibi gözükmesi lazım boyandıktan sonra. Daha sonra kuş kafasının üzerindeki detayları ekliyorum. Önce gözüyle başlıyorum. Yine kalıbımdan yardım alıyorum bunu yaparken. Göz kısmı biraz daha göçük olduğu için dremelle orayı biraz kazıyorum. Daha sonra diğer detayları yine V şeklinde kesiyorum. Ya da düz çizgi çizip ısı tabancasıyla bu çizgileri genişletebilirsiniz. Ama benim ısı tabancam bozulduğu için bu şekilde yapıyorum. En kısa zamanda ya yenisini alacağım ya da tamir ettireceğim. Daha sonra dremelle eğer beğenmediğiniz detaylar varsa birazcık düzeltebilirsiniz. Biraz genişletebilirsiniz o yarıkları. Daha uygunsa hiç dokunmanıza gerek yok ama bıçak gördüğünüz gibi bitmiş durumda şu an temeli. Tabii ki boyamadan önce her zaman gibi gesso ile kaplıyoruz. Bildiğiniz gibi bu çok önemli bir adım. Öbür türlü boyama işinde daha çok uğraşacağız. Kanca kısmını da unutmuyoruz. Ayrıca kanca kısmına iskelet koymadım. Yani biraz daha esnek o kısım. Siz isterseniz bir tane şiş ya da daha ince, ince bir tel kullanarak oraya bir iskelet yapabilirsiniz. Sallanmasını engelleyecektir. Boyamaya başlarken tabii ki boyamaya başlamadan önce zımparalamayı unutmayın gesoyu, yoksa pütürlü oluyor üstü. Çok koyu bir yeşille başlıyorum. Alt kısmını bıçağın koyu yeşille boyuyorum. Tamamını boyamıyorum iç kısmı belli bir yerde bitiyor. Çünkü o kısımdan sonra turkuaza geçmesi gerekiyor. Bir kat daha boyuyorum çünkü biraz gölgeli oldu. Ama yine gölgeli görünümü seviyorsanız boyamanıza gerek yok. Yani kendimce burada bir turkuaz yapıp boyuyorum ama daha sonradan bu rengi değiştireceğim. Çünkü çok da uygun olmadı. Kenarları ve bıçağın üst kısmını turkuazla boyuyorum. Ya burada yanlış yaptım aslında. Daha sonra tekrar boyayacağım ama böyle yapmam da bir yandan da hoş durdu. Çünkü renk biraz daha gölgeli oldu ve daha bir okyanus esintisi oldu. Daha sonra koyu yeşil kısmının üzerinden de böyle mavi çizgilerle geçiyoruz. Biraz daha yarık gibi durması gerekiyor çünkü. Aralarda geçiş efekti olsun diye yapıyoruz bunu.
Sonra kuş kafası kısmını altın rengine boyuyorum. Tabii ki bildiğiniz gibi bunda da bir kat yeterli olmayacak. İki kat atmamız gerekiyor. Kanca kısmını da aynı şekilde boyuyorum. Ya aslında bu çalışmada boya gölgeli olabilir. Çünkü bu su altında yaşayan bir adam ve böyle küçük yapacağınız hatalar aslında daha iyi gösterecek. Yani bunun kullanılmış efekti verecektir. O yüzden yani boyarken çok mükemmel yapmanıza gerek yok. Yani bundan sonra asıl rengi buldum. Turkuaz rengini buldum. Hatta yeşil diye geçiyor bu renk nedense. Bana yeşil gibi gelmedi ama. Mavi kısımları tekrar bu renkle geçiyorum. Ya bu renk çok daha hoş oldu ve ayrıca bu renk parlıyor. Rich marka bir boya kullanıyorum. Yani böyle bir boya iyi ki elimde varmış. Öbür türlü çok kötü olacakmış bıçak. Ya belki kötü olmayacaktı ama ya bununla çok çok daha iyi durduğunu düşünüyorum ben. Ya bunun da yorumlarını bekliyorum sizden. Bu sayede boya işini bitirmiş olduk bıçak kısmının. Daha sonra kuru kafadaki detaylar için yani açtığımız yarıkları siyahla doldurmamız gerekiyor. Zaten bu da yaptığımız standart bir adım artık. Burada biraz taşırabilirsiniz. Çukur olmayan yerleri de boyayabilirsiniz. Hani eskimiş gibi görünsün diye. Daha sonra yine altında yeşil kısmın birleştiği yerleri de gölgeliyoruz. Bu çok önemli. Çünkü daha bir vurgulayacak yaptığımız detayları. Kanca için de aynısını yapıyoruz. Köşeleri birazcık kontürlüyorum. Bunlar tabii mecburi adımlar değil. Yapmasanız da bir şey eksiltmez. Ama yaparsanız çok şey katar. Ve son olarak sap kısmını yapmak için sap kısmını önce bir baliyle kaplıyorum. Dağıtıyorum ve kurumasını bekliyorum. Daha sonra elimde derimsi bir kırmızı kumaş var. Bunun da iç kısmını baliyle kaplıyorum. Daha sonra bunu güzelce çevresine doluyorum. Daha sağlam olması için siz başlangıcını Japon yapıcısıyla yapabilirsiniz. Ya da bittiği yeri Japon yapıcısıyla yapabilirsiniz. Ayrıca düz kesmenize gerek yok kumaşı. Aksine yamuk yumuk kesin ki daha da hoş gözüksün. Ve böylelikle tamamını bitirmiş oluyoruz.
İşte karşınızda Pyke'ın hançeri ya da zıpkın da diyebiliriz. Artık siz de kaptanlar için balık avlamayı bırakıp balıklar için kaptan avlayabilirsiniz. Bu projedeki en zorlu kısım ise rengi oldu. Bildiğiniz gibi okyanus rengi desenleri var üzerinde. Yani koyu yeşil, çok açık mavi gibi. Başta tutturamadım, hatta videoda görmüşsünüzdür. Birkaç kere uğraştım oraya. Aslında eğer Pyke'ın modeline bakarsanız düz kemik renginde bıçak ama onun oluşturmayacağını düşündüm. Çünkü okyanus detayı çok çok daha havalı duran bir görüntü. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Yani biraz daha zorlu oldu ama sonuç çok çok daha güzel olduğu için bu şekilde yaptım. Siz isterseniz düz gri de yapabilirsiniz. Daha da fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Arkadaşlar yorumlarınızı ve önerilerinizi kesinlikle bekliyorum. Bir sonraki craft videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.